Elleri havada bir Ademoğlu. Kanıyor. Baktım yaklaşıyor dumanlar içinde. Su istedi korkarak anlamadığım bir dilde. Minnetle koluma dokundu. Bir sıcaklık attı gözlerinden kalbime. Balıkçıymış, deniz delisi yani. Hadi git ölmeye denmeden önce. Ve işte evimdeyim. Tavuklar eşiniyor bahçede. Kekik, kimyon kokuları geliyor mutfaktan. Kapanan yaralarım kaşınıyor tatlı tatlı. Sırtım kireçli duvarda. Okşadığım ipeksi bir baş var elimin altında. Ak gömleğim tiril tiril. Ermiş gibiyim evrenin sırrına. Ve soframda dostlar, daha ne olsun, girmişiz al güvercin donuna. Başımın üstünde bulutlar. Hayır, ben üstündeyim bulutların. Aşağıda saklambaç oynuyor kedilerle aşkar bir çocuk. Bir çocuk teşt içinde, gözüne sabun kaçmış. Türkü olmuş berivanlar yaylalarda. Sular böyle de akarmış demek ki. Uyanmış Bakire Meryem nar içi bir sabaha. Buhuru Meryem kokuyor sinesi. Ne bebeğin ağzında kuru bir meme, ne fetih ordularının kaynattığı kan şerbeti. Barış ki büyük bereketi sevginin ve ekmeğin. Yağmurun öptüğü bir deri bir kemik, toprağın gönenci ve kadınlar aşk kozasını ören ipek böcekleri. Onlardır açan barışı emzirmek için namlulara karşı göğüslerini. Doktor kaneviçe işliyor bir madenci kalbine. Sevişmeye başlar gibi işine başlıyor işçi. Taşlara ve adamlara secde bitti. Süt kokusu geliyor barut fabrikalarından. Diyeceğim, her şey olması gerektiği gibi olağan. Kırık bir çeşme taşında okumuştum. Suyun en duru fikridir insan.